Selam arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Şükürler olsun bizlereyiz. Rabbim bugünümüzü aratmasın. Gireceğimiz bu Ramazan ayında mübarek aylarda arkadaşlarım tövbe istiğfar bol bol getirelim. Bol bol dua edelim. Hakkımızda daima hayırlı olanı isteyelim. Ama biliyorsunuz dilek kapıları daima açıktır ama Rabbim bir şey zamanını uzattırıyorsa güzelleştiriyordur biliyorsunuz. Ama biz yine de bol bol dua edelim inşallah. Şimdiden Ramazan ayımız güzel geçsin, mübarek olsun inşallah. Hepimizin gönlünce arzu ettiği dilekleri gerçekleşsin. Canı gönülden diliyorum. Özellikle abone olan, sabit abone olan arkadaşlarım için canı gönülden diliyorum. İzleyip beğeni yapan, yapacak izleyen arkadaşlarım için canı gönülden diliyorum. Daima dualarımdasınız. Çünkü hep beraber böyle güzelce bir tekamül yolunda büyük bir aile olmaya başladık. Şükürler olsun. Arkadaşlarım lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, izlemeyi unutmayın. Çünkü arkadaşlarım diyorum abone olup beğeni yapıp izlemeyi unutmayın diyor. Çünkü sebebi alma verme dengemizi tamamlamak adına birbirimize güzel enerjiler yollamak adına biliyorsunuz. Aynı zamanda açıklamalar kısmında var zaten. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım Star Tarot Instagram adresinden ki takip edin lütfen. Aynı zamanda arkadaşlarım vermiş olduğum numaradan ulaşıp bakım yaptırabilirsiniz. Aboneliklerim, izleyen arkadaşlarım, beğeni arkadaşlarım, yapan arkadaşlarıma, özellikle sabit kalanlara çok teşekkür ediyorum. Onları dahil ederek, izleyen arkadaşlarımı dahil ederek, beni kim izliyorsa onları dahil ederek anın enerjisiyle yapacağım açılımım. Aklınızdaki kişi sizsiz mutlu mu? Yani flört olabilir, ayrılmış olabilirsiniz, aklınızda biri vardır ama üçüncü kişiden şüphe ediyorsunuzdur vesaire. Hikayenizi alın, hikayenize göre alın lütfen. Sizsiz mutlu mu? Hemen bir ona bakmak istiyorum. Bu arada bakmamı istediğiniz açılımlar varsa lütfen onu da söyleyin. Aboneliklerimi izleyen arkadaşlarım, yani kolektifi değerlendirebileceğim bir açılımsa zaten biliyorsunuz açılımlar yapmaya çalışıyorum. Özellikle beni ilk başından beri abone olup benimle beraber bu yolda yürüyen arkadaşlarım daha iyi bilecektir. Bakalım sizsiz enerjisi nasıl? Aklınızdaki kişinin sizsiz mutlu mu? Bakıyorum. <clears throat> Arkadaşlarım, siz de aklınızdaki kişi de Aslan, Yay, Koç burcu, Akrep, Balık, Yengeç burcu, İkizler, Kova, Terazi burcu olabilirsiniz. Siz de aklınızdaki kişi de. Bu arada burada hemen hemen bütün elementler geldi. Hani Başak, Oğlak, Boğa burcu da var arkadaşlarım. Hikayenize göre alın lütfen. Şimdi arkadaşlarım bu açılım biraz farklı gibi göründü. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir şey. Aklınızdaki kişide gerçekten şu anda bir mücadele var. Özellikle bu mücadele kendisiyle ilgili. Evet, şu anda şöyle bir durum var. İlk etapta belki mutluydu. Tamam, istediğim yerine geldi, mutluyum, işte keyfim yerinde, işte her şey gayet yolunda, problem yok diyen bir insan. Belki hayatında yeni bir başlangıç yaptı. Özellikle aklınızdaki kişi Aslan, Yay, Koç burcuysa, ismin içinde E, M, N, S, Ş, I, I harfleri yoğun olan arkadaşlarım, sizin de aklınızdaki kişi de lütfen o şekilde baz alın. Evet, belki kendine göre yeni bir başlangıç, yeni bir hayat başladı, bir istediğim hayat işte buydu demiş olabilir. Fakat yükü, sorumlulukları çok ağır arkadaşlarım. Yani sizin dışınızda şöyle baktığım zaman hakikaten ciddi anlamda sorumluluğu, yükü çok ağır. Hani bu şöyle bir şey olabilir. Ayrılmışsınızdır, ahlar vurmuş olabilir. Hani onu söyleyeyim. İşte sizden ayrılıp diğer kişiye gitmiştir. Onda umduğu mutluluğu bulamaz. İşte hayatına yeni bir başlangıç yapmıştır. Her şey iyi, hoş, güzel derken sarpa sarmıştır vesaire. Lütfen hikayenize göre alın dediğim gibi. Şu anda özellikle finansal açıdan sabrettiği konular var. Finansal sıkıntısı olmuş gibi görünüyor. Evet, hedeflerine ilerlemiş bir durumda. Yani şu anda bakıldığı zaman ikilemleri var ama aklında net olan bir insan var. Yani olmayabilir arkadaşlarım diyeceğim burçlar. İkizler, Kova, Terazi burcu olma olasılığı çok yüksek. Eğer adınızın içinde I, I, Ç, Ç, K, S, Ş harfleri varsa veya aklınızdaki kişileri lütfen bu şekilde değerlendirin. Özellikle aklına çok geliyorsunuz. Sağlık durumuna bakıldığı zaman arkadaşlarım baş ağrısı, migren, böyle sinir sistemi çökmüş, rahatsız verdi açıkçası biraz gündeminde kendini. Yani şöyle bir şey, ilk etapta her şey güzelken gerilemeye başlamış. Hani öyle söyleyeyim. Özellikle arkadaşlarım duygularından ziyade şu son zamanlarda finansal duruma çok yönelmiş gibi gözüküyor. Maddi duruma çok yönelmiş gibi görünüyor. Yineliyorum, ikizler, kova, teraziyseniz olmayabilirsiniz arkadaşlarım. Ama şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili şu anda eli kolu bağlı. Önünü göremiyor, hiçbir şey yapamıyor. Ya bir kırgın ayrıldınız ya dediğim gibi ahınız vurdu, bir şeylere uyandı. Çünkü burada bir uyanış kartımı verdi. Uyandı ama aklınızdaki kişi sizden büyük olabilir.
Siz ondan büyük olabilirsiniz. U, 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 Ü, K, A'lı, I'lı, İ'li harfleri olan arkadaşlarım. Sizin de aklınızdaki kişi de lütfen artık biliyorsunuz artık. Ama şu anda mesela size gelmek, bir adım atmak istiyor. Hani dedim ya, tamam her şey çok yolunda, çok iyi, oh keyifler yerinde dedikten sonra gerilemeye başlamış. Kıymetinizi bilmeye başlamış. Ve arkadaşlarım şöyle bir durum var. Evet sizi seviyor, size gelmek istiyor. Fakat diyor ki ben nasıl gideceğim? Bedenen ruhen artık çok çöktüm. Şöyle olabilir. Size gelmeye yüzü yoktur. Öyle hakaretler, laflar, sözler olmuştur ki üçüncü kişi dahilinde hani özürü yoktur. Lütfen o şekilde düşünün. Sanki böyle bu tarz problemler yaşanmış gibi verdi açıkçası. Ama her şey yolunda, iyi, hoş, güzel derken maalesef hızlı bir şekilde gerileme dönemine doğru gitmiş aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlarım, sizinle ilgili uyanmış, o benim ruh eşim, dual ruhum diyen bir insan var. Değerinizi anlamış. Ya ben onun değerini anladım. Ben onu artık biliyorum, farkındayım ama ben ona nasıl gideceğim bilmiyorum. Elim kolum bağlı diyen biri var. Aslında arkadaşlarım sizinle ilgili uyanmış mı? Uyanmış. Net bir şekilde sizinle tamamlanmak istiyor. Yani aslında bu da bir karmanın sonlanmasıdır, biliyor musunuz? Yani bu bir karma sonlanır. İşte bazı şeyler bile dank eder ama ya geri dönüşü vardır ya geri dönüşü yoktur maalesef. Bazen böyle durumlarda işte ben bunu hak etmedim, neden böyle oldu diyebilirsiniz. Yani haklısınız da. Ama dediğim gibi bu hayatta sınav vermeye geldik. Her birimizin kendine göre, hikayesine göre sınavları çok farklı arkadaşlarım, biliyorsunuz. O yüzden Rabbim daima hakkımızda hayırlı olanı versin inşallah. Kalbi, yüreği, gönlü temiz olan insanlarla denk getirsin. Çünkü günümüzde maalesef bu tarz insanları bulmak da çok zor. Allah iyilerle denk getirsin dedikten sonra Rabbim gönlünüze göre de versin inşallah. Sizinle ilgili bir de şöyle bir enerjisine bakalım. Nasıl bir enerji çalıştırıyor Osho destemden. Bu kendini attı. İşte arkadaşlarım dedim ya, aydınlanma, uyanış. Ya bu insan sizinle ilgili uyanmış. Bu da çok güzel bir şey. Aman artık geçti de diyebilirsiniz. Ama bu da çok güzel bir şey. Sizinle ilgili uyanmış çünkü artık onunla aile kurmak istiyorum. Bir yuvam olsun istiyorum. Çünkü o benim için tek. Bilince gelmiş mi? Gelmiş ama takdir, karar sizin. Yani bir de melek mesajımdan sizin için bir hemen şöyle güzel bir mesaj alalım dedim. Bildiğiniz kartlar kendini attı.
Arkadaşlarım size mesajı aslında melek destemi şu. Kendini toprakla temiz hava mükemmel zamanlama diyor. Arkadaşlarım bazı şeylerin zamanı gelmiş, merak etmeyin. Strese girmeyin, olumsuz düşünmeyin. Ay neden, niye, nasıl demeyin. Yineliyorum, sakın bunları demeyin. Olacak şeyin önüne set çekmeyin. Kendinize arkadaşlarım imkanınız varsa temiz havaya çıkın ve ayaklarınızı toprağa basmaya çalışın. Belli ki üzerinizde negatif bir enerji var, olumsuz bir enerji var. Bundan ötürü arkadaşlarım vücut elektrik üretmeye başlamış gibi görünüyor. Eğer sahile çıkma durumunuz varsa çıkın şöyle bir temiz hava alın veya dışarıda çıkın şöyle bir derin derin nefes alıp verin arkadaşlarım. Size çok iyi gelecek. Ama lütfen yine diyorum, muhakkak duşunuzu aldığınız zaman üzerinizde böyle bir ağırlık hissediyorsanız eğer dediğim gibi arkadaşlarım maşrabaya biraz sirke koyun. Ve sirke koyduktan sonra biraz üzerine su koyup yağ şafi diyerek besmenizi çekerek omuzlarınızdan aşağı dökün ki üzerinizdeki o menfi kötü enerjiler gitsin inşallah. Bu arada arkadaşlarım size hemen şöyle hani açıkçası size şifa amaçlı kod vermek istiyorum. Çünkü melek destemden de biraz böyle şifa üzerine size mesajlar geldi. O yüzden arkadaşlarım şifalanmaya niyet ediyorum ve seçiyorum deyip 11'er defa 1, 4, 8, 9, 9, 9, 9. 1, 4, 8, 9, 9, 9, 9. Bunları yapın arkadaşlarım. 11 defa yapın. Bir derin nefes alın. Bir daha 11 defa yapın. Niyetinizi güzel yapın. Böyle bilinçaltınızı boşaltmaya çalışın. Yani insanız, aklımıza bir şeyler gelir ama yine de kötü bir şey geldi mi çekil git şuradan, ben şu an seninle uğraşamam deyip yine devam edin siz. Güzellikler kazanacaksınız inşallah Allah'ın izniyle. Çünkü bilin ki eğer bu videoya denk geliyorsanız muhakkak bu videoda alacağınız mesajlar vardır. O yüzden hiçbir şey tesadüf değildir. Eğer Rabbim bu videoyu size denk getiriyorsa muhakkak aynı yolda devam ettiğimiz bir süreçteyizdir ve birbirimize karşı enerji olarak yardım olacağımız durumlar vardır arkadaşlarım dedikten sonra umarım açılımı beğenirsiniz. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda arkadaşlarım Star Tarot Instagram adresinden ki takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmında var. Vermiş olduğum numaradan arkadaşlarım 12 ile 23 saatleri arasında mesaj yoluyla ulaşıp bakım yaptırabilirsiniz. Böyle bir açılım yaptım. Tekrardan Ramazanınız hayırlı olsun, güzel geçsin, bereketli geçsin inşallah. Rabbim birinizi bin etsin inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.